Merhaba, kaligrafi eğitimin 4. videosuyla dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Küçük harflerin farklı yazım stilleriyle devam edeceğiz arkadaşlar bugün sizlerle. Hemen başlayalım. Kaldığımız yerden M harfinden kalmıştık. Arkadaşlar M harfi acele etmeden sakin bir şekilde. Bu bir M harfimiz arkadaşlar. Farklı bir M harfimiz. Tabi daha fazla da çoğaltabiliriz bunları, şekiller ekleyerek farklı bir boyut kazandırabiliriz. Şimdi N harfimize devam edelim. N harfimiz. Tekrar farklı bir N harfine dönelim. Farklı bir N harfimiz arkadaşlar. N harfimiz. Ondan sonra oval harflerden O harfiyle devam edelim. Gördüğünüz gibi kalemi çok bastırmazsanız kağıdın üzerinde akışkan bir hale sizi zorlamadan akacaktır. Tabii bunu küçük bir dokunuşla Ö harfine çevirebiliriz. Daha farklı oval harflerle çalışabilirsiniz. Şöyle dar şekilde farklı bir O harfi. Ondan sonra P harfimiz. Evet. Bazı harfler ne kadar şey yaparsanız yapın çok fazla süslemeye imkan tanımayan harflerdir. Elinizden geldiğince onları da farklı bir şekilde oluşturmaya çalışacaksınız arkadaşlar. Farklı bir P harfimiz. Sonra R harfimiz. Tabi daha farklı R harfleriyle çalışabilirsiniz. Bir R harfimiz. Tabi süslemeye en çok açık olan harflerimizden biri S harfimiz. Normal bir S harfimiz. Tabi bunu daha farklı S'ler yapabiliriz. Bu da bir S harfimiz.
İkili, üçlü. Tabi istediğiniz kadar bunu çoğaltabilirsiniz. S'yi Ş'ye çevirmenin tek yolu alta küçük bir nokta koymanız yeterli olacaktır. Ondan sonra tabii ki en çok süslemeye açık olan harflerimizden biri T harfimiz. Bu bir T harfi arkadaşlar. Tabii istediğiniz gibi uzatabilirsiniz. Bu da farklı bir T harfimiz. Tabii daha farklı, daha statik bir T de yapabilirsiniz ama böyle süslü bir şekilde yapmanız için daha uygun olacaktır. Sıradaki harfimiz U harfimiz. Tabii daha farklı U harfleriyle çalışabiliriz. U harfini kısacası iki noktayla Ü harfine çevirebilirsiniz. Ondan sonra Y harfimiz arkadaşlar en çok süslemeye açık olan harflerimizden biridir. Özellikle süsleme babında çok farklı bir harfimizdir. Daha farklı şekillerde tabii ki aldırabiliriz. Ve Z harfimiz arkadaşlar. O da çok fazla süslemeye açık olan bir harfimiz. Şöyle. Evet. Şöyle bir Z harfimiz. Tabii bunu ikili, üçlü de çalışabilirsiniz. Tabii unutmadan V harfimizi de yapalım. Şöyle bir oval, şöyle bir dik harf çalışabilirsiniz. Daha farklı.